Vay, atalım mı Arap kızı, atalım mı vay vay. Senin için 15 sene atalım mı vay vay. Rakıyla şaraba katalım mı vay vay.
Sen ara müziğini yap, sonra gir de.
Bitti, şarkı bitti.
Bitti değil mi? Ha. Tamam.
Halay çekmek ister misin?
Devam, devam, devam.
Hadi halay çekelim.
Nerede çekeceksin?
Haydi arkadaşlar. Haydi herkesi halaya davet ediyoruz.
Dur dur dur, masanın sandalyeleri şey yapalım etrafında.
Ha, etrafında ha.
İyi hadi hadi.
Hadi.
Halay için hazırlıklar başladı. Nihan koşarak yere düşme, dikkat et Nihan. Yere düşme Nihan, yuvarlanma.
Ama senin de oynaman lazım, biliyor musun? Sen otomatiğe
Oğlan bizim, kız bizim. Oğlan bizim, kız bizim.
Hadi o zaman geçelim.
Dur.
Buradan geçebilir.